Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on altı model Fiat Egea arkadaşlar. Egea aracımıza on sıfır CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçla birebir uyumlu ve flash, orijinal flash bellek yeri de çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onun haricinde kısa menümüz bu şekilde. İlk öncelikle navigasyonumuzu açalım. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz yere bizi götürüyor arkadaşlar. Ee, radyomuz bu şekilde arkadaşlar. Aracın tüm direksiyon kumandaları aktif. Gördüğünüz gibi. Şöyle direksiyonu düzeltelim. Buradan çıkalım. Bir video açalım. Aracın tüm konfigürasyon özellikleri ve direksiyon kumandaları gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan Egea kullanıcılarına sesleniyorum. Ürün birebir orijinal soket sokete bir ürün. Kesinlikle hiçbir şekilde arıza vermiyor. Genelde müşterilerimizin soruları bu yönde. Kilometre arızası vesaire bu tip arızalar kesinlikle bu cihazda olmuyor. Orijinal bir cihaz zaten. Aynı şekilde gece görüşlü geri kameramız da geri vitese taktığımızda ekranımıza düşüyor. Onun haricinde arkadaşlar cihazımız Android ve CarPlay'li. Yani direkt telefon görüntünüzü ekrana aktarabiliyorsunuz. Onun haricinde CarPlay'e bağlanıp teyipten telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Play Store'dan uygulama indirebilirsiniz. Mesela YouTube'u açalım. Ama canlı T V gibi farklı uygulamalar da indirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube'a girdiğinizde buradan araç kullanırken herhangi bir film, video vesaire rahat rahat izleyebilirsiniz. Aracınızın e, sürüş keyfini ve konforunu direkt arttırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ekran görüntünüzü aktarabiliyorsunuz. E, canlı T V'ye bağlanabiliyorsunuz. E, müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.